Aslan merhaba de. <laughs> Merhaba.
Yaba.
<laughs> Şimdi dişi setini göstersene. Bu adamın ismi ne?
Bu bıçak.
Evet, bu bıçak bu. Tanıt şimdi malzemelerini. Nasıl çalışıyor göster. Bu ne? Dişleri temizliyor değil mi? Basınca çalışıyor mu? Anlatsana. Evet. Bununla ne yapılıyor? Bunu göster. Bununla ne yapılıyor? Bununla da böyle dişleri temizliyoruz değil mi? Evet. Şimdi hamurları, bak hamurlarla şimdi diş yapalım, tamam mı? Bu hamurları böyle yapıyoruz. Şimdi buralara tak. Sonra üstünü kapatacağız, tamam mı? Hı. Evet. Bir sürü dişler olacak.
Annem burada olacak.
Bitirdin mi? Nasıl?
Burada olacak.
Ne olacak?
Burada olacak.
He, evet.
Olacak.
Sen şimdi evet çocuk adamın ağzını dişlerini mi temizleyeceksin?
Olacak bu. Evet.
Dur bakalım kaç tane çürüğü çıkacak. Şimdi kapatalım.
Bu.
Evet, kapatıyoruz de. Kapatıyoruz. Hı. Bastır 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 bastır. Ben de yardım edeyim sana. Şimdi açabilirsin. Hı, aç şimdi. Göster. Oo, çok güzel.
Bir daha yapalım, bir daha.
Şimdi bir daha yapalım. Şimdi bak, bak diş şekilleri yaptık. Heh, sen de çıkar. Kenarlarını temizleyelim. Dişlerimizi takalım.
Bir daha yapalım.
Bak böyle böyle. Bak diş oldu bunlar.
Bir daha. Bir daha yapalım. Bir daha.
Tamam, yapıyoruz işte. Hı. Şimdi bu olan dişleri temizle bakalım. Hangi dişleri çürük bu adamın? Bir baksana.
Çok.
Heh, bir şununla muayene et bakalım dişlerini. Bir muayene et. Kaç tane çürüğü var? Çıkart bakayım. Çürük var mı?
Çok.
Bir bununla bak. Bir anlat bakayım. Onunla ne yapıyorsun sen? Hı? Bununla ne yapılıyor? Bununla ne yapılıyor? Bu ne?
Fırça. Bir daha.
Ne fırçası bu? Ne fırçası bu?
Yapacağım.
Diş fırçası değil mi? Dişlerini mi temizleniyor? Bir fırçala bakayım adamın dişlerini. Bir fırçala, temizle. Şundan kenarlarına bak bakayım. Hı. Temizlendi mi? Güzel oldu mu?
Bir daha.
Hı?
Onu alalım. Bir daha.
Tamam. Bir daha yapalım. Şimdi aç bakalım. Hı. Bu adamın adı ne?
Baba.
Baba adam mı? Aa! <laughs> <laughs> Al bakalım dişleri değerlerine yerleştir. Ama anlat. Bu azı dişi herhalde. Neymiş bu?
Hadi kapatalım.
Ön dişleri nerede adamın? Buyur. Takabilirsin. Yerleştir. Evet. Kaçıncı hamuru takıyoruz? Buyur. Yani kaçıncı diş oluyor? 3 mü?
3.
Bunu da al.
Hayır.
Ne renk yapıyoruz bu dişleri?
Bunda.
Ne renkti o? Gri değil mi? Çünkü renkleri karıştırdığın için hiç rengimiz kalmadı. Hepsi gri oldu. Bir tane böyle kırmızımız var değil mi? Bununla da dil yapabiliriz. Değil mi?
Hadi bu yerden.
Hı. Yok, bunu da takalım. Hı. Al bakalım.
Şimdi burada.
Bak bu diş aralarını temizlemek için böyle böyle temizliyorsun değil mi?
Şimdi bunu.
Hı. Bak aynı. Şimdi bunu mu vereyim?
Evet.
Bu ne renk?
Bunu
Kırmızı. <laughs> Hı, evet. O çürük dişler olsun o zaman, tamam mı? Hı. Bunu da tak. Hı. Şimdi göster bakayım bana. Bir göster, doğru çevir bakalım. Hangisi güzel temiz dişleri adamın?
çok var. Çok var.
Göster. Çürük dişlerini göster.
Kapatalım.
Hangiler çürük diş? Kırmızılar çürük diş olsun değil mi?
Hadi kapatalım.
Evet, şimdi kapatıyoruz. Evet. Evet. Dişlerimizi ne yapıyoruz şimdi? Ne yaptı şimdi kapatınca sen? Adamın dişlerine ne oldu? He?
Coming.
Ne oldu?
Coming.
Kırdın dişlerini. Bir aç bakalım. Diş şekili çıktı mı? Oo, çok güzel oldu ama ikiye ayırdın. Olsun, takabiliriz yerine. Şimdi dişlerimize bakalım mı? Bak burada iki tane çürük dişimiz var ama iki dişlerimizi bir takalım.
Bir daha, bir daha. Bir daha, bir daha.
Hı. Tamam, şu makineyle bir temizle sen ama. Şu makinemizi al, tırtır makinemizi. Heh. Şu dişleri bir temizle. Çürük olanları mı yapıyorsun ilk önce? Tedavi ediyorsun. Çürük olan dişleri mi tedavi ediyorsun? Ama göster çürük olan dişlerini. Böyle çevir. Tut bunu.
Acaba çocuk
Böyle çevirelim. Evet. Hangiler kırmızılar değil mi?
çok var.
Evet. Çok var çünkü. Bir gösterelim, yakından bakalım mı? Çürük olan dişlerini göster Aslan. Adamın. Şimdi ne yapıyorsun?
Atam.
Hı. Evet.
Atam.
Şimdi dişleri mi temizliyorsun?
Bir daha yapalım.
Hı. Tamam, bir daha yapacaksın zaten. Hı. Şimdi dişlerini de fırçala adamın Aslan. Hı. Dişlerini de güzel fırçala. Tamam.
Bir daha.
Tamam, şimdi bununla da bir temizle.
Hı. Güzel güzel temizle. Bir de bir aletimiz vardı. Neredeydi o?
Bu.
Nasıl ben bulayım? Hep ben buluyorum ama. Sen doktor oldun ya şimdi. Dur bakalım. O bir ayağının yanında mı? Bir aletimiz vardı ya, temizleme aleti. Nerede o? Bulamadın mı?
Evet. Şimdi bunu yapa. G. Şeme.
Hı. Hadi yap bakalım. Hı.
Hayır, kapalı.
Hı. Kırmızıları istiyorsun. Evet.
Jakobay bana.
Sen şimdi doktor mu oldun?
Evet.
Ne doktoru oldun?
Hadi de
Diş doktoru oldun. Aa, evet. Çürük dişleri mi tedavi edeceksin?
Evet.
Evet. Dişlerimizin çürük olmaması için ne yapmamız gerek? Dişlerimizi he?
Beach. Çöpe atalım.
Hayır, çöpe atalım da çürükleri. Dişlerimizi fırçalamamız lazım, değil mi? Yemek yediğimiz zaman.
Bak.
Hı.
Bak ben fırladım.
Evet. Fırçalıyorsun. Evde fırçalıyor musun sen?
Evet.
Kahvaltı yaptıktan sonra fırçan var mı?
Bak.
Aa, ne renk fırçan var senin?
Bak. Bak.
Ah, çürükleri tak.
Bak. Bir yer.
Ah, fırça sürpriz. Nasıl fırçalıyorsun sen dişlerini?
Evet.
Ne sürüyorsun diş fırçana? Macun mu sürüyorsun? Ha, öyle fırçalıyorsun. Ondan sonra temizlendiği zaman ne yapıyorsun böyle fırçaladığın zaman?
Bunu aldım. Bunu dişi.
Evet. Tamam, fırçaladığın zaman ne yapıyorsun? Suyu mu alıyorsun böyle ağzına? Nasıl çalkalıyorsun ağzını? Böyle. Sonra ne yapıyorsun? Lavaboya tükürüyor mu? Yap bakayım. He, öyle tükürüyorsun. He, tamam. Senin diş fırçan da böyle mi?
Ben bunu
He. He.
böyle böyle ama
He. He. Tamam, şimdi sen çürükleri bir tamir et. Bir tedavi et. Tamir demişim. <laughs> Ağzımdan yanlışlıkla tamir çıktı aslan. Şu dişleri tedavi et. Hadi bakalım. Ben şimdi koydum dişleri.
bunu
Temiz dişler de var, çürük dişler de var. Tamam, onu da doldurayım. Hangiler şimdi temiz dişler?
bu çok
Sağlıklı diş hangiler? Göster. Bir göster. Bir kameraya doğru döndür, göster. Çocuklar görsün ama. Çürük dişleri de göster aç da. Çocuk adamın çürük dişlerini göster. Göster şimdi. Tam çevir. Şöyle mi çevirelim? Hangiler çürük? Göster.
çok çürük yaptım.
Evet. Temiz olan hangisi?
Bu çürük
Hı hı. Şimdi sen tedavi edeceksin. Heh, bununla tedavi et bakalım çürük yerlerini. Hı. Hı. Hadi et tedavini. Hı. O nasıl çalışıyor? Neyle çalışıyor? Ne taktın sen ona?
pis
Aa, kim taktı pili?
dede.
Deden mi taktı?
Evet.
Hmm.
Tamam. Şeyin nerede? Dişleri, çürük dişleri çekeceksin ya.
Bu.
Altında mı acaba? Bir ayağa bir kalk bakayım sen, senin altında mı? Altına mı girdi acaba? Oturduğun yerde mi? Bu diş aletleri nerede? Altında herhalde. Bak arkanda buldum. Bak malzemelerimiz bunlar. Gel. Hı. Al bakalım bunlarla ne yapabilirsin?
Bak böyle yaptık.
Evet, kırmızı yaptın. Hı.
Bir daha.
Al bakalım.
Bir daha yapalım.
Bununla ne yapıyordun?
Bir daha.
Hı. Bir anlat bakayım, anlat ama. Hı. Bak burada fırça var. Hı. Hı. Bu aletin var. Onunla da öyle üstünden mi geçiyordun? Bitti mi şimdi? Heh.
Bir daha yapalım.
Bitti mi?
Bir daha yapalım.
Tamam, dişleri bir sök de. Bir çocuk adamı rahatlat da ondan sonra bir daha yaparız.
Bir çıkar ben.
Heh.
Burada bir şey çıkar.
Ben çıkarayım, sen orada bekleyeceksin.